Merhabalar çocuklar. Edatlar videomuzun üçüncü serisiyle devam ediyoruz. Bugün for ve with edatlarını öğreneceğiz. İlk edatımız for. İçin. For kelimesini İngilizce'de bir isimden önce kullandığımızda için anlamına sahip oluyor. I'm here for you. Senin için buradayım. We fight for our country. Ülkemiz için savaşırız. He died for a fistful of dollars. Bir avuç dolar için öldü. For kelimesinden sonra özneli fiilli bir cümlede gelebiliyor ama günlük konuşmada çok tercih edilen bir yapı değil. I can't sleep before five A M for I have insomnia. Uykusuzluk hastalığım olduğu için sabah beşten önce uyuyamıyorum. He can't have a dog for he is afraid of them. Köpeklerden korktuğu için köpeğe sahip olamaz. For kelimesinden sonra bir isim veya cümle değil de sadece bir fiil getirmek istersek fiilimizin sonuna ing takısı eklememiz gerekiyor. This gadget is for making chocolate. Bu alet çikolata yapımı içindir. İngilizce'de ing takısının iyor anlamının dışında fiilleri isimleştirme gibi bir özelliği de olduğu için yapmak fiilini yapım kelimesine dönüştürdü. For kelimesi süreyle anlamına da sahip. Bu anlamı vermek istediğimizde genellikle bir zaman diliminden önce kullanıyoruz. You can stay at your aunt's for a few days. Birkaç gün süreyle halanlarda kalabilirsin. She sleeps for eight hours every day. Her gün sekiz saat süreyle uyur. We are going to Greece for three days. Üç gün süreyle Yunanistan'a gidiyoruz. İngilizce'de ile anlamını katmak için en sık kullandığımız sözcük ise with'tir. I am meeting with my cousin this afternoon. Bu öğleden sonra kuzenimle buluşuyorum. Don't play with matches. Kibritlerle oynama. He is with his friends right now. Şu anda arkadaşlarıyla beraber. She always writes her letters with a pen. O mektuplarını hep tükenmez kalemle yazar.
Lı ve li anlamları. With kelimesini ait olma mesajı veren lı, li anlamında da kullanıyoruz. The boy with blue eyes. Mavi gözlü oğlan. The girl with dragon tattoo. Ejderha dövmeli kız. The girl with a pearl earring. İnci küpeli kız. Konumuzu pekiştirmek için cümle içinde kullanımlarına bakalım şimdi. Birinci cümlemizde örnek olduğu için for geldiğini bize vermiş. They fought for the protection of mountain lions. Onlar dağ aslanlarını korumak için savaştılar. For'un en yaygın kullanım şekli olan için anlamı burada kullanılmış. İkinci cümlemize bakalım. What courses did he study at the university? İlk edatlar videomuzda at konusunu işlemiştik. Burada d da anlamı yer belirttiği için at kullanıyoruz. Üniversitede hangi kursları ya da dersleri aldı, çalıştı anlamında. Üniversitede at burada d da anlamında. Üçüncü cümlemize bakalım. She wanted to be a vet and work with animals. Burada da with'i ile anlamında kullandığımız için cümle içerisinde doğru olan edatımız with. O veteriner olmak istiyor ve hayvanlar ile çalışmak istiyor. Dördüncü cümlemize bakalım. Burada bir kalıp görüyoruz. Interested in kalıbı. Normalde in'i biz nasıl öğrenmiştik? İçinde anlamı vardı genel olarak. Ama burada he was interested in bears after reading about them. O ayılar hakkında okuduktan sonra ilgi duydu. Interested in burada ilgi duymak kalıbı. Bir diğer kalıp cümlemizle karşılaşıyoruz. He set up a research center to study dolphins. O yunusları araştırmak için e, araştırma merkezi kurdu. Set up burada kurmak anlamında kullanılıyor. O yüzden bir kalıp. Normalde up yukarı anlamında, üzerinde anlamında vardı ama burada set up kurmak anlamında. Son cümlemize bakalım. Pandas are, yine burada bir kalıp cümleyle karşılaşıyoruz. In danger of disappearing forever. Pandalar sonsuza dek yok olma tehlikesiyle karşı karşıyalar ya da yine burada ilk anlamı olan içindeyi de kullanabiliriz. Yok olma tehlikesi içindelerdi diyebiliriz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın çocuklar.